Gelin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni gelen güç zırhı modunu deneyeceğiz. Tabii ben iki üç kez oynamış olabilirim. Ama fazla oynamadım yani.
Mami sen prosun biliyor musun?
Aa, oraya bir ekip atladım maalesef.
Kanka ş- şimdi ölüyorsun ya, yeniden doğuyorsun zaten.
Ben hiç o oynamadım ya böyle bildiğin.
Uçak geliyor, seni alıyor.
İki el falan attım bunda.
Bak ölüyorsun.
Bu ne?
Silah var mı?
Güç zırh.
Sana.
Aloe İstanbul'da.
Eyvallah.
Ben ya buldum mu? Her şey buldum. Almak için. Bildiğime göre üç bin altı yüz tane toplarsak bitiyor. O güç zırhı şey mi ne?
Aynen.
Gel üç bin altı yüz tane bulalım.
Bak
Gel gel. Gitme gitme. üç bin altı yüz tane bulalım. Gidelim zırhları alalım. Burada çıkıyor mu acaba? Ha, burada üç. Burada buldum ben bayağı bir. bin beş yüz tane oldu bende.
silahımı buldum, keleş.
Anlamadım. Az bağır ya. Ve diyor sesin gitmiyor diyeyim. Az bağır da gitsin.
Burada bir sürü yedi altmış iki bırakmışsın lan. Sen mi bıraktın yoksa?
Yok almayacağım ya. yedi altmış iki.
Hı,
Az kaldı ya tamamlamama. üç bin altı yüz tane değil mi? altı x ister misin?
tamam.
Gerçek adam var. Benim orada olduğumu mu zannettin? Ha, Kamil. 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 Aa, bu adam bu arada yeniden doğuyor değil mi? İki, iki kez yeniden doğuyor.
Şimdi birazdan doğru.
Havaya bak bak. Havadan gelecek. Uçaktan gelecek.
Aynen.
Bak ben üç bin altı yüz tane yaptım.
Yok bak geliyor.
Ölmemem lazım.
Bak şimdi, a- o- mikrofon atacak.
Hani?
Saçma oldu.
Bak benim ölmemem lazım burada. üç bin altı yüz tane buldum. Ölmek istemiyorum. Nerede lan? Aa.
Geldi. Olta geldi.
Öldü lan galiba. Helal be.
Helal.
Gene öldü. Şimdi gene de o. Sen de öl Arabik. Bunlar Kamil. Kamil lan bunlar. Kamil. Hep buraya atlıyorlar, artık ölüp ölüp doğuyorlar.
Öyle.
Şey var mı? yedi altmış iki. beş elli altı da lazım.
Var var. Var var bende.
Atsana az. Bekle bekle, hemen atma, bekle.
Mesela benim
Heh, at. At adamlar gelmeden, eyvallah. Adamsın sen. Arkadaşlar arkadaşımla daha çok video gelmesini istiyorsanız yani like atıp abone olun.
şimdi gelirler.
Bu arada bu adam yeniden gelecek ha yine.
Ha geldi.
Geldi mi? Ne ara geldin lan? Kamiller gene ölecek.
Bir daha bir daha
Kamiller. Gel burada bak, nano kristal var.
M yedi yüz altmış iki.
Watch out!
Sana da alırız.
Yok kanka. Tamam.
Bunlar gelsin ya. Helal be. İkisi de öldü mü?
Bir tane arkada çalışıyor.
Bir kişi daha olması lazım bak diyeyim.
Bu da atlamayacak herhalde ya.
Öldü mü? Bir tane şey mavi karttan var, var mı sende?
Bilmiyorum ki. Biz, biz bunu kaç kere vurduk?
Arda. Bir tane mavi karttan.
Mavi kart mı?
Evet, mavi kart. Bir tane lan.
İki tane.
Heh, tamam gel gel. Gel, zırhı tamamladım ben. Gel.
Geliyorum.
Ben bu arada ilk olacak abi.
Geldi geldi. Adam geldi.
Adam hani
Watch out!
Bayağı yedi benden.
Aldım onu.
Helal.
Gene mi aynı adam? Lan biz seni beş kez vurduk.
sekiz sekiz yedi.
Beş kez. Ölmeye do doymadın mı?
Aynen.
Arda bu adam ölmeye doymamış. Baksana gene aynı kostüm. Gene aynı silah. <laughs> Ya gel gidelim abicim ya.
Aynen. Aynen ya.
Gel şöyle.
Bir daha da olmaz herhalde.
Arkaya biri atladı lan sanki. Yoksa bana mı öyle geldi? altı x atayım mı sana? Bende iki tane var.
Yok yok.
Al attım buraya. At, attım buraya attım.
I got supplies.
Al onu gel. Aa adam geliyor.
Helal.
Bot bot. Lan mermi bitecek dur. Mermi bitecek lan. Gel.
Benim de yedi altmış iki var ya.
Gel gel. Şu yoldan gidelim bir. Bak adam olabilir ha burada. O yüzden dikkat edelim.
Bakıyorum.
Çok ama çok dikkat edelim. Adam var. Sıkma ama direkt. Tamam bas. Arkadaşlar bu haritayı size göstereceğim. Uçmalı kaçmalı şeyi göstereceğim.
Aynen.
Kör oldum lan.
Oha uçuyor.
Aldım. Uçarken aldım. Lan adam.
Havada vurdum ben.
Ben zırhı alacağım.
Tamam ben seni korurum.
Aldım aldım aldım. Aldım da hele şükür.
doksan sekiz var burada.
Bu ne işe yarıyor? Tamam geliyorum. Nasıl uçacağım lan? Öf, fenaymış lan bu. Bu arada gelen o olacak ha.
Bekle bak.
yedi altmış iki ya da beş elli altı var mı?
O adam. Adam yanımda.
Geldim.
Bak bana koşuyor, mermisi yeniledi. Helalsin. Kral.
Gene gelecek bu arada.
Sen de mi aldın? Evet, sen de almışsın. Tamam, sende de var. Ya şu yedi altmış iki ya da şeyin var mı? beş elli altı yedi altmış iki var mı?
yedi altmış iki mi?
Evet. Bir de kayda gir girmemişim.
Gel.
Heh, girmişim. Haydi tamam. At bakalım. Oh eyvallah. Adamların loot'u nerede? Ben bir göremedim. Gel gel şu araba gidelim. Bu, bu hangi renkten böyle? Kırmızı gibi. Çok eğlenceliymiş lan bu.
Aynen.
Ben bunda var ya bir sürü video atarım. Gel lan gel. Ölmeyeyim. Sende uçma yok mu?
yedi on. Yok ben şey almadım bacağı.
E alsaydın ya oğlum. üç A V M. A V M'miz yok mu? Ya burada güç bacağı var.
Araba geldi. Araba geldi yanıma.
Geldi geldi.
Aldı beni be. Helal.
Ya yeniden doğacağız.
Yeniden doğacağız. Yeniden doğacağız. Aynen aynen bekle.
Yeniden doğacağız. Adamın buz diyarı var ya. Ölmeyelim ya ama.
Oha bir de yükseltilmiş.
Ama ölsek de bir şey olmaz. Gösterdik videoyu.
Aynen. on, dokuz, sekiz, yedi. Ben doğdum.
Ben de doğdum. E şimdi var ya siz ne yapacaksınız? Ben o A V M'yi geri almayacak mıyım yani şimdi? Ne yani? A V M sizin mi olacak? Aa, onu külahıma anlatacağım. Oha lan ne yaptın öyle?
Ben kimi öldürüyorum lan adı bir.
Kanka ben şu A V M'yi alsam mı acaba?
A V M ya.
Alayım mı?
En sevdiğim ses.
Aldım A V M'yi diyeyim. Yeniden doğacaklar ha bunlar. Gel kaçalım gel. Lan ben şey almadım. Ya gel. Gel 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 gel. Gel bin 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 bin. Bin bin. Gelecekler bunlar geri. Topuklayalım biz.
Orada M dört vardı, neden almadı ki?
Şey ya. Unuttum lan.
Ya boş ver, şimdi giderse göreceğiz. Bu elde bir bir win alırsak var ya, tam videoluk ya. Tam atmalık. Oh, <laughs> oğlum çok eğlenceli.
<laughs>
Sende yok mu? Alırız ya, sana da gel.
Oğlum gel damak ya şunlara. Türk'ün gücünü gösterelim.
Ya ama ben videonun ziyan olmasını ist- istemiyorum. Birinci olmamız lazım. Atmak için. Yok ya. Ol, olmasak da atarız. Gel gel. Gel. A- Arabayı boş ver gel. Hatta sen a- arabayı al, ben uçacağım. <laughs> Aa, ölmüş hepsi. Ölmüş ikisi de.
He.
Ölmüşler. Ha biz ikisini de öldürdük ya, o yüzden. Gel M dört'ünü al buradan. Burada mı M dördün? Yok, Kar doksan sekizin burada. M dördün orada. Gel M dördünü al sen. Ben almayacağım. Aa, fişek atmışlar bunlar. Biri fişek atmış ama. Bir şey deneyeceğim. Bu senin canını azaltıyor mu? Hayır. Oğlum, bu, bunda var ya ne videolar çekilir ya. Sende uçma var değil mi? Varsa gel uçalım. Gel gel. Benim zıplama gitmiş ya. Ben bir iki dakika şu, şunu yapıp geleceğim. Şimdi buradan atlı tırmanı açalım. Olacak mı?
Bir dakika beklesene, ben şunu halledeyim. Sıfırla. Haydi. Saplamıyor gene de ama neyse. Gel hadi gel. Ya hadi gel gel. Ya neyse. Çok güzel bir videoydu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu ilk videom, bugünkü videom ama hadi bay bay.